Emeklilere müjde! Maaşlar ve ikramiyeler bu tarihlerde yatacak. Emekliler, maaşlarının Kurban Bayramı öncesi yatıp yatmayacağını merak ederken, rahatlatacak bir açıklama geldi. Emekliler, maaşlarının Kurban Bayramı öncesi yatıp yatmayacağını merak ederken, rahatlatacak bir açıklama geldi. Zaten zor durumda olan emeklilerin maaşları yatmazsa ne kurbanlık alabilecekler ne de bayrama hazırlık yapabilecekler. Konuyla ilgili uzman isimlerden emeklileri sevindirecek açıklama geldi. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz'ın açıklaması. Sosyal Sigortalar Kurumu kapsamında gelir, aylık alanlardan ödeme günü 17, 18 olanlara 17 Haziran'da, ödeme günü 19, 20 olanlara 18 Haziran'da, ödeme günü 21, 22 olanlara 19 Haziran'da, 23, 24 olanlara 20 Haziran'da ve 25, 26 olanlara 21 Haziran'da ödeme yapılmış. Bağkur kapsamında gelir, aylık alanlara 22 Haziran'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlara ise 23 Haziran'da aylık ve ikramiyeleri ödemeleri gerçekleşmişti. Bu dönemde buna benzer maaş ve ikramiyelerin birleştirilip bayramdan bir hafta öncesinde ödemelerin gerçekleşeceği kanaatindeyim. Bayram ikramiyesi ne kadar? Bayram ikramiyesi ilk olarak 1000 TL'den 1100 TL'ye, devamında 2000 Türk Lirası ve sonrasında ise 3000 TL'ye yükseltilmişti. Şu anda emekli aylıkları ise en düşük 10.000 Türk Lirası seviyesinde. Bu durumda 13.000 Türk Lirası toplu para alınacağını söyleyebiliriz. Tabi dul ve yetimler yasa gereği dosya bazında hissesi oranında ikramiye alacaktır. Kimler emekli bayram ikramiyesi alabilir? Emekli maaşı alanlar, dul ve yetim maaşı alanlar, 65 yaş, yaşlılık parası alanlar, şampiyon sporcular, vazife malullüğü aylığı alanlar, güvenlik korucuları, terörden zarar gören sivil vatandaşlar, muharip gaziler ve şehit yakınları emekli ikramiyesi ödemesi alabiliyor.